İlk önce bunu dinliyoruz. Oha, bu da var.
Dur dur, gelemedim. Heh, geldim.
Tamam. Bak
Ha, remix misali gibi.
Aynı beat mi lan bu?
Ha, aynı beat.
Oğlum böyle bir şarkı var zaten.
Oğlum anladım ben, remix yapmışlar.
Nasıl yani?
Aynı beat'e farklı insanlar eklenmiş, anladınız mı?
Ha, güzel şarkıymış.
<laughs> Güzel.
Sözleri çok tanıdık geliyor.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kap. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans. Edilir eleman için Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
Benim olsa şişeler durmaz. Ona derim olmaz. Yerinde olsam bu civarda kalmam. İlk gece avlar Nike Tiyan. Flash'ı aç.
Eğlenme RP'si yapıyor ya bir de mi? Oğlum Glock çok seviyorum ben şarkıyı zaten. Bu şarkı var zaten.
Eğlenme RP'si nasıl yapabilirsin ki?
Nasıl yapabilirim ki? Glock 2.0 değil bu şarkı şu an. Bu Glock zaten olan bir şarkı şu an bu.
Parlayacak sanki Kuramo. Henüz sadece 3 kuyruğum var.
Henüz sadece 3 kuyruğum var.
Mühürü boz, sıraya geç.
Lan nereden bildim lirikleri ama?
İki bilet, benimle gel.
<laughs>
Kanka.
İçeri iç, aya uzan. Kabileyiz, kurala uy. Tarife yok, Lambo Black, siyah Glock. Girdim direkt, bunları yaptım isteyerek. Kalbim yarım, kaderim yok. Aradan sıyrıldım hissederek. Dracoid cep yanında 2-3 lan. Kafamıza denk diyenler hep ne işten. İşim para bebek, ne anladın ki sen? Yordan bilmiyorum ama gelir peşimden. Ya kısasa kısas boşaltılıyor cepler. Narsistik mi sorun sürekli derler yeter. Yetmez ki bebek doyumsuz bir şeyim ben. Çakallıyız evet üstümüzde ilgiler.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kap. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans. Edilir eleman için Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
Çakalla volüm iş dört
Heh bak burası yeni. Buraya kadar zaten bildiğimiz şarkıydı. Bundan sonrası.
Aynen, bundan sonrası önemli.
Evet.
kere bay. Üstüne Uludağ dört kere daha. Tırmanır gibi bir göndere ya. İçip tükettikçe göklere var. Soruyorlarsa gökte ne var ya. Çıksınlar kata götleri varsa. İlk gece avlar. Hiç değilim armağan. Değilim ve kalmam. Arka planda değişmez kankalarım. Bütün agalarımın hep montu kalın North Face. Bitmez fantaları. Viski karışır kana marşa basıp kol gez. Kefenimden bile dökülsün isterim renkli kağıtlar yani more cash. Yeterinden bile çok para içimiz bundan istemem hiç Colgate. Değiliz denizci ama bizde var çok dalga moru. Karıştırabilirsin sağıyla solu. Konum sorsa anlam kale onu. Tekrar dolar olamaz bardak sonu. Kommt mir von Louis in a new bag. Nicht nur für mich, sondern auch für die Cousins.
Wir bleiben connected wie Wu-Tang. Wir bleiben connected wie Wu-Tang.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kap. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans. Edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
War niemals Teil dieser Szene, immer auf eigenem Wege. Ich trink zu viel und ich mache die Moves. Wir werden richtig, erlebe mein Leben. Leben mein Jagd auf die Knete. Du bist am Blasen Trompete. Schaffst du was, wollen sie reden? 7-2 Dicke, wir sind auf dem anderen Planeten. Definier mich neu und habe noch Facebook Jacke, Dicker, immer noch in Schwarz. Gebe keinen Fick, weil ich bin immer noch der asoziale Wichser vor Gedanken. Dicker, bald an der Wrist hab ich eine Uhr und die Diamanten machen einen dicken Tanz. Du bist eine Bitch, das erkenne ich und deswegen gehe ich lieber auf Distanz.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kap. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafa koyunca havada dans. Edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
Eh, j'ai fumé ma bœuf, j'en remets un peu. Toi t'es un gueux, je serai jamais des queues pour des 10 balles E. Il ferait la queue pour se venger, nous on revient à deux. Je croise beaucoup trop de gens que je connais en checheux. Le Yankee mécontent, veut grave son teuteux. Fais-moi du bien dans l'oreille, M chuchote. De la verte à mort, je me la mets pas sous shit. De la verte à mort, je me la mets pas sous shit. Grosse fonce d'âge, je me commande des sushis. Juste après, je vais rouler ma couchi. Les écoute pas, ils racontent des bullshit. De la queue dans le froc, le condé trouve app. En plus, il me dit que j'ai l'air aimable. Donc je me dis que c'est une blague. Je me dis que c'est un gag, on est quatre masqués dans le 4x4, jamais en défense.
Yeterli.